Bakın, yurt dışındaki kanunlar vs bizdeki kanunlarla ilgili bir olay yaşandı daha yeni. Onunla ilgili de ben konuşacaktım zaten. Gördünüz mü bilmiyorum. Polis arabanın içinde dur ihtarına uymayan, arabandan dışarı çıkmayan zenci kadını, zenci hamile kadını vurarak öldürdü demişler. Haber bu. Ben Türkçe olarak Türkçesini okudum. Altta komple Türkçe olarak şey yazmışlar. İşte bizde de böyle uygulama olması lazım. İşte kadın polisi ezmeye çalıştı. Tabii ki yapacak. İşte bizim poliste de böyle yetkilerin olması lazım. Daha önce benzer şeyler anlatmıştım. Amerikan polisi vs Türk polisi diye. Türkiye'deki polis diye. Gerçekten ilginç bir konu. Gerçekten ilginç bir konu bu. Gerçekten üzerinde konuşulması gereken bir şey. Ama bunu şimdi ben konuştuğum zaman büyük ihtimal şey diyecekler. Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun sen? Abi bak, ikisi de değil. Yani bak Amerika'daki olay ne kadar iyi. Bak işte polis tak tak işte çünkü o hırsızlık yapmış kadın. Polis suçluları tak tak indiriyor. Ne kadar iyi, ne kadar doğru bir hareket. Keşke bizim poliste de böyle bir şey olsa da işte hırsızları tak indirse de demiyorum. Veya tam tersi, bak Türkiye'de ne kadar iyi. Türkiye'deki sistem daha sıkıyor. Ama en azından bu kadar çok böyle saçma sapan sebeplerden dolayı vurulan insan yok. Bizimki daha iyi de demiyorum. İkisini de demiyorum. Sadece farklı. Ve gerçekten hani orası ya da öteki taraf daha iyi de öyle bir düşüncem de yok yani. Sadece farklı ama bu farkı bilmek önemli. Biraz ufkumuzun açılması için. Şimdi orada büyük ihtimalle gene bunu kullanacaklar. Irkçılık yaptı polis diye. Göreceksiniz. Black Lives Matter'lar, Black Lives Matter'lar gene kullanacak. İşte ırkçı polis siyah olduğu için bir kadına ateş açtı falan. Peki olayın gerçeği ne? Walmart'tan çıkmış. Büyük ihtimal çünkü orada Walmart'ın şeyi vardı. Walmart'ın çıkışındalar yani. Altta yazdıklarına göre hırsızlık yapmış kadın. Büyük ihtimal shoplifting yapmış. Çok ilginç bir şekilde kadının arabası var. Kadının arabası da kötü model değil yani. Bunlar böyle homeless'lar değil. Çok ilginç bir durum bu. Arkadaşlar ben en aşağı 3 tane falan tutuklama gördüm Amerika'da. 3 tane falan tutuklama görmüşümdür. Veya 2. 2 ya da 3. Çok saçma. Şimdi mesela bizde otobüse kartlı binersin değil mi? Kent kartla binersin. Basar binersin. Orada direkt binebiliyorsun. Şeyde basıyorsun. Durakta. Ama arada sırada şerif geliyor. Şerif geldiği zaman seni tutukluyor. Neden öyle bir sistemin var ben de bilmiyorum. Niye? Çok dünyanın en salakça sistemi bu. Neden lan? Ondan sonra bu böyle. Bir tane iyi giyimli bir kadın ama beyaz bir kadın tutuklanmıştı Walmart'tan çıkışta, Walmart'ın önünde. Ve gene çok ilginç. Çünkü bunların giyimleri iyi. Belki fakirler ama yani giyimi var. Arabası marabası var bunların. Tipten baktığın zaman kesinlikle shoplifter olduğunu anlamazsın.
Amerika. Bir baktık ters kelepçe yapmışlar kadına. Kadın da bayağı yani okumuş tipli normal bir kadın yani. Böyle homeless tipli falan değil. Dızo tipli falan değil. Çok ilginç. Bunun haricinde mesela otobüse iri yarı bir zenci girmeye çalıştı. Ama elinde gaz bidonu var. Tamam mı? Bayağı böyle hani bodyci zenci gibi. Seattle'da tabii işler daha böyle hani insanlar daha böyle birbirine saygılı. Normal Amerikan başka yerlerinde nasıl olurdu bilemiyorum. Şoför de kadın. Kadın dedi ki kusura bakma seni alamam. Elinde tehlikeli madde var. Aha ben dedim şimdi kavga çıkacak. Kavga başlıyor. Zenci dedi ki sorry ma'am dedi. Özür dilerim dedi. Çıktı dışarıya, bu kadar. Şimdi olay şu. Hemen zaten Türklerin içine duyar kasıcılardan bir tanesi yazmış. Beyaz olsaydı vururlar mıydı? Evet amına koyayım vururlar. %100 vuruyorlar. Bir ton videosu var. Sen bakmak istemiyorsan o senin bileceğin iş. Bir ton videosu var. Daha yeni anlattık ya. Daha yeni değil gerçi, birkaç ay oluyor. Bir tane yaşlı adam. Harbiden yaşlı bir adam. Artık neyden kaçıyor, neden polisten kaçıyor bilmiyorum. Oraya oturmuş, durak gibi bir yerde oturmuş artık yani. Yorulmuş mudur nedir? İşte şey yapıyorlar. Drop your weapons falan diye böyle şey, don't resist arrest falan, silahları doğrultmuşlar adama. Adam da artık umurunda değil. Fuck you falan diyor böyle. Vurun beni, umurumda değil falan diyor. Ondan sonra sadece tek yaptığı hareket elini pantolonun içine sokmak. Elini pantolonun içine sokuyor, tak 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 vuruyorlar, indiriyorlar. Alta hiç kimse White Lives Matter yazmamış ama. Şimdi olay ne? Onlarda fazla özgürlük var. Silah taşıma özgürlüğü, bilmem ne özgürlüğü. Ondan sonra onlarda çok fazla böyle kimlik falan soramıyorsun. Gene aynı şekilde. Hani diyorlar ya polisin çok yetkisi. Ama bizde polis yani kimlik sorduğu zaman ben haklarımı biliyorum bir Amerikan vatandaşı, işte ben bir Türkiye vatandaşı olarak haklarımı biliyorum falan diye cinsi keman çok fazla insan çıkmaz. Yani Amerika'daki polisin vur yetkisi var. Bizdeki polisin daha çok kimlik sorma falan filan yetkisi var. Ondan sonra mesela atarlı giderli bir laf söylüyor Türkiye'de polise. Yani adam polise atarlı giderli bir laf söylüyor. Polis hemen koluna giriyor. Yürü kardeşim karakola diyor işte memura hakaretten. Benim gözümün önünde oldu bu olay. İyi mi kötü mü? Diğer tarafa bakıyorsun. Sen polise fuck you falan diyebiliyorsun Amerika'da. Yani istediğin gibi ters konuşabiliyorsun. İstediğin gibi küfür edebiliyorsun polise. Fuck you falan diyebiliyorsun. Ben kaç kere bunun da videosunu gördük. Ya da başka görevlilere de ben hani birebir görevliye bu şekilde hakaret edildiğini gördüm. Videolar üzerinden de polise bu şekilde hakaret ediyor. Polis hiçbir şey yapmıyor. Yani karşıdaki adamı küfretmek hakkı. Bu kadar yetkileri var. Ama işte bu kadar yetki olunca polis diken üzerinde. Vurma yetkisi de var polisin. Vatandaşın bu kadar özgürlüğü var. Polisin de vurma yetkisi var ama. O esnada mesela zenci kadına diyor ki arabadan dışarıya çık diyor. Şimdi o noktaya geldiği zaman resist arrest yapamazsın.
Sen mesela orada küfredebiliyorsun, laf edebiliyorsun, her şeyi söyleyebiliyorsun ama resist arrest yapamazsın. Tutuklanmaya karşı koyamıyorsun yani. Tutuklanmaya karşı koyamazsın. Bu kadın ne yapıyor? Gaza basıyor, gitmeye çalışıyor. Normal şartlar altında bile vurabilir. Orada bile gördüğüm kadarıyla adamı ezmeye falan çalışıyor, vuruyorlar. Hatta ben içeriden ateş açıldı sandım. Shots fired falan diyor çünkü. Bir kere ateş ediyor, kadına denk geliyor, kadın GG. Çok ilginç. Yani bu Black Lives Matter olaylarında da gene öyle bir olay vardı. Adamı tutuklamaya çalışıyorlar. Gene zenciyi tutuklamaya çalışıyorlar. Tutuklamaya çalışırken kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalıştığı yetmiyormuş gibi kurtuluyor. Güreşiyor yani polislerle. Kaçıyor. Bir de iri yarı birisi. Polisin taser'ını alıyor. Polis buna silah doğrultuyor. Stop diye, dur diyor. Silah doğrultuyor. O noktada zaten ateş edebilir. Durmadığı yetmiyormuş gibi kendisine silah doğrultan polise taser'la ateş ediyor adam. Şimdi bu artık Black Lives Matter değil, bu artık Darwin Award bu noktada. Normal şartlar altında insanlar itaat ediyor. Uyuyorlar yani. Hani vur yetkisi olduğunu biliyor. Beyazlar da uyuyor, siyahlar da uyuyor. Siyahlar uyumuyor diye bir şey yok. Ama oran olarak düşündüğün zaman tabii ki hani özellikle de tutuklandığı zaman başı büyük belaya gireceğini bilen kişiler kaçmaya çalışıyorlar. O riski göze alıyorlar, kaçmaya çalışıyor, vuruluyorlar. Ya da çok saçma sapan şekillerde vuruluyorlar. Walmart'ın önünde benim gördüğüm tutuklanan kadın beyazdı mesela. İtiraz etmedi. Otobüsün içinde de şerif tarafından tutuklanan böyle skater boy tipler vardır ya. Tam bir skater boydu, hatta kaykayı bile vardı belki. O da gene öyle. Böyle bir white trash gibi bir görüntüsü vardı. O da öyle. Kesinlikle hani laf bile etmiyor. Laf bile etmiyor. Hiç susuyor, gayet sakin bir şekilde kelepçeyi takıyorlar. Abi o kadar saçma yani. Kelepçeyi takıyorlar, gidiyor. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Türkiye'de saçma sapan sebepler yüzünden takır takır vurulan çok çok daha az insan var. Orada insanların polislere karşı daha fazla özgürlüğü var. Diyorum ya, sen dümdüz ana avrat sövebiliyorsun polise ama polisin çok olmayacak saçma sapan sebeplerden dolayı insanları vurup öldürme olayları çok daha fazla. Ve bunun kesinlikle renkle, işte ırkçılıkla falan alakası yok. Protokol var. Sen şunu yaparsan şu olacak. En son mesela o olayın sebebini ben bilmiyorum. 5 tane zenci polis bir tane zenciyi dövmüş. Ona bile ırkçılık dediler. Ona bile ırkçılık dediler. İnsanlar anlamaya çalıştı. Nasıl ırkçılık lan? Ondan sonra şey dediler. Çünkü işte akademide ırkçı olacak şekilde yetiştiriliyorlar bilmem ne. Esenyurt Tekel. Afra. Abi deme öyle, bizde ekmek almaya giderken vurulan var. Esenyurt olayı çok kötü ya demiş. Uçan komando. Türkiye'de polisin yetkileri çok kısıtlı. Sana doğru bıçakla koşan bir adama bile ateş ettiğin zaman onu öldürmenin veya daha hassas bir yerine ateş edip yaralaman gerekiyor. Ayrıca rapor ve suçu saz çalmak olanlar da var demiş. Beyaz siyah polise vursa işler değişir demiş. TCG Yağız, polise hakaretin suç olmaması acayip saçma. Mesela ben bir tane polis gördüm, delleniyor zaten. Şöyle artık ne oldu bilmiyorum. Şeyi çok görüyordum ben mesela. Seattle'da da görüyordum. Boş koltuğa ayak uzatma. Tabii oralar daha çok boş koltuk oluyor.
Boş koltuğa ayağını uzatıyor. Ya yapma işte, insan ol amına koyayım ya. Yapma işte o hareketi. Boş koltuğa niye ayak uzatırsın? Onu çok görüyordum mesela. O olay ünlü olmuştu. New York metrosu muydu? Öyle bir şey. Beyaz bir polis, hatta böyle kafası kel falan, tam böyle <laughs> dazlak tipli yani. Bir tane kıza. Kız da böyle şey, tam böyle siyahi değil de kahverengi tür. Ayağını uzatmış, 18 yaşında kız. Çünkü soruyor işte yaşını 18 diyor falan. Ayağını indirmen lazım diyor polis. Bak. Bak abi bak. Bak abi. Bak. Bak abi. Polis geliyor. Genç kız. Genç kıza diyor ki ayağını indirmen lazım. Genç kız cevap olarak fuck you diyor. Şimdi bak. İşte ben o yüzden Amerikan polisi olamam. Ben o yüzden Amerikan polisi olamam. <laughs> Olamayacağım mesleklerde. Olamayacağım meslekler. Bir, Amerikan polisi. Sonra polis bir daha söylüyor. Bak diyor, bir daha uyarmayacağım seni diyor. İndir. Fuck you falan diyor böyle kız. Ondan sonra tamam diyor, o zaman tutuklandın diyor. Tutuklanıyorsun diyor. Yakalıyor böyle, arkadan çeviriyor falan böyle, ters geliyor. Hemen etraftakiler toplanıyor. Ne yapıyorsun kıza? Hemen başlıyorlar. Bir minority kıza, azınlık ırkına mensup bir kıza şiddet uygulaması yapmaya utanmıyor musun bana? Galiba New York'tu. New York demokratların elinde ya. Yani orası da öyle abi. Orası da öyle. Bizim burada da garip grup keko tayfa çok var. Orası da öyle. Çünkü mesela bunu yapan kız böyle geto tipli bir kız da değil. Bunlar önemli arkadaşlar. Tipine baktığın zaman üniversite öğrencisi falan dersin yani. Bunlar önemli gerçekten. Hani şey değil böyle dızo kız falan değil yani. Bizde düşünsenize böyle bir şey olduğunu. Ya bizde böyle bir şey olduğunu düşünün. Üniversiteli bir kız boş koltuğu ayağını, mesela dörtlü koltuk diyelim. Ayakkabısını koyuyor, ayakkabısıyla birlikte ayağını uzatıyor. Ondan sonra polis geliyor. Sadece diyor ki ayağını indirmen lazım. Ayağını indirir misin diyor. Gayet nazik bir şekilde. Kız da diyor ki siktir git. Yani arkadaşlar ben Amerika'da tutunamadım ya. Siktir et abi. Ben en iyisi <laughs> siktir et ben. Günahıyla sevabıyla en azından yani sinirleneceksem Türkiye'de sinirleneyim. Sinirleneceksem kendi ülkemde sinirleneyim. Dediysem abi boşuna demedim yani. Ya da mesela bir de bu arkadaşlar, bu bir de Seattle yani. Seattle en böyle daha düzgün insanların olduğu bir yer. O yüzden az görüyoruz bu olayları. Başka yerlerde, New York'ta falan. Ya bu söylediğim video büyük ihtimalle New York'taydı. Sonra ben Seattle'a geldim. Belki de ilk gün şeyi gördüm. Mesela bir araba, arabanın içinde bir kadın, tamam mı? Kadın da böyle 40 küsür yaşında. 40-45 yaşlarında. Ondan sonra araba böyle hani kadının mı hatası tam bilmiyorum. Tam böyle gelecek, son anda duruyor, tamam mı? Vuramıyor falan böyle. İşte böyle bir 15 küsür veya 18 yaşında bir adam şey işte genç delikanlı yani 18 yaşında bir delikanlı. Duruyor böyle, korna çalıyor. Düğüt korna çalıyor. Eleman direkt dönüyor. Bilmem ne bitch diye bağırıyor ondan sonra. What is it bitch diye bağırıyor. Şimdi Türkiye'de olsa meydan dayağı atarlar ona.
Türkiye'de öyle bir hareket olduğunu düşün. 45 yaşında bir kadın diyelim. Sonra duruyor, korna çalıyor. Ondan sonra da önden geçen de böyle velet. Ne korna çalıyorsun orospu diye bağırıyor. Şimdi ona meydan dayağı atarlar abi. Meydan dayağı atarlar. Ondan sonra videoya çekerler. Ondan sonra yorumlara herkes de eline sağlık der. Başka bir olay anlatayım. Los Angeles'ta bir tane adam. Bu adam uzun süre YouTube'a video atıyor. Ondan sonra artık anlaşılıyor herifin ne olduğu. O yüzden YouTube'u kapanıyor ama TikTok'ta videolara devam ediyor. Sürekli gidiyor kızları taciz ediyor. Ama şöyle dokunarak taciz değil. Yanına gidiyor, onların yanında yürüyor işte. Neden adınızı vermiyorsunuz? Ondan sonra işte neden telefon numaranızı vermiyorsunuz? Kız başka bir tarafa gidiyor, bu bunu takip ediyor falan. Hesapta bu suç değilmiş. Bir süre takip ediyor. Ondan sonra başka bir videosu gene aynı şekilde. Bazen hakaret ediyor kızlara. Numarasını vermiyorlar, konuşmuyorlar falan diye. Abi belki onlarca videosu var herifin. LA zaten yani hiç gitmek istemeyeceğim bir yer. Ermeni mafyası biliyorsunuz. Armenian Power diye Ermeni mafyasının en güçlü olduğu yer zaten LA. Hiç gitmek istemeyeceğim bir yer yani. SJW'dan ölen bir yer yani. <laughs> Şimdi o adamın Türkiye'de bunu yaptığını düşünün. Ne temiz dövülürdü o adam. Ne temiz dövülürdü. Ne güzel dayak yerdi o adam. Var ya, inanılmaz güzel döverlerdi o adamı. O adamı süper döverlerdi ve döven adamlar da hiçbir şekilde ceza almazdı. Ceza da almazdı. O adamı efsane döverlerdi. Ceza almazdığı geçtim. Adamın kendisi hapse atılırdı zaten. Görürdük işte Instagram haber sitelerinde görürdük. Kadınları T yıldız fonuyla Ç yıldızken S yıldız pık, H yıldız pse atıldı. FBI ÇP sitesi varmış. Çocuklu portal. Cheese pizza. Değil mi? Cheese pizza. Amerika'daki sistemin Türkiye'deki sistemin ortası lazım. İkisi de çok saçma demiş. Ya sistem şeye göre işte değişiyor ya arkadaşlar. Yani ülkenin geri kalanına uyum sağlıyor ya. Veya ülkenin diğer sistemin geri kalanına uyum sağlıyor ya bir şekilde. Murat Deniz Akpınar. Bizde böyle şeylerin olması çok hoşuma. Bir de bizde de var arkadaşlar. Şöyle deli var mesela. Ben birkaç tane deli gördüm. Her geçen kıza öpücük atıyor. Her geçen kıza öpücük atıyor falan. Bir gün, iki gün, üçüncü gün görmüyorsun. Yok. Güle güle. Bizim de delimiz var. Ama yok oluyor. İki gün var, üçüncü gün yok. Bir tanesini ben yok edecektim. Nasip olmadı. Sürekli gördüğümüz bir deli vardı. Belki anlatmışımdır size. Sürekli salça oluyordu. Bana da salça olmuştu. Ondan sonra küfür müfür ediyordu falan. 2-3 kere salça oldu. Ben dedim herhalde bu adamı görürsem üçüncüde, yani adam üstüme geldiği anda gelirse. Çünkü en son artık üstüme gelecek gibi oldu. Gelmedi ama. Ben de deliyle deli oldum. Dedim ki bak seni ısırırım dedim. Ben kuduzum dedim. Hemen şey yapıyorlar ha, deli de öğrenmiş. Şöyle arkasına, elini arkasına atıyor. Yani bu silah var anlamında. Eline şöyle götünü göt cebine götürüyor falan.
Bak silahım var diye. Ben dedim ben kuduzum bak ısırırım seni dedim. Ondan sonra siktir oldu gitti. Aynı deliği işte. Bayağı onu bak aylarca görmüştük ya. Mesela bir hafta görmüyorsun, görüyorsun. Bir hafta görmüyorsun. Sonra Bornova'da görüyorsun falan. Sonra Alsancak'ta görüyorsun falan. O deli mesela bir keresinde bir kadını takip ediyordu. Bunu anlatmışımdır belki size. Zaten Aikido'da çok anlatıyorum onu. Kadın bunu fark etti. Ben gördüm tabii deliği. Deliye şöyle yüzümü deliye çevirdim. Yavaştan yaklaştım falan. Menziline yavaştan girdim. Yanımda eşim vardı. Eşim görmedi bile. Vitrine bakıyordu. Sonra kadın da fark etti. Kadın koştu. Koşarak gitti yani. Eğer ki adam da peşinden koşsaydı ben de koşacaktım. Ya da yönelseydi kadına ben de adama yönelecektim. O gün nasip olmadı. Şey oldu yani. Kadın kaçınca adam başka tarafa yönlendi. Onlar genelde öyledir. Yani kurban bunu anladığı zaman umarım birilerini kurban etmemiştir bu arada. Veya büyük bir kurban etmemiştir. Bıçakla saldıran Dızo. O başka. O deli değil, o Dızo. Bizde aksiyon çok ya. Bu deliye ben bir şey yapmadım. Bir de bu deli bayağı büyüktü. Yani kafadan 100 kilo vardı. Şimdi biraz abartıyor muyum acaba bilmiyorum da bana şu anda aklımda öyle kalmış. Yani 100 kilo vardı bence kafadan. Boyu falan benden uzundu gibi hatırlıyorum yani. Hani şey olur ya, balık tuttuğu zaman şöyle balık yakaladı falan da. <laughs> Ben gerçekten öyle düşünüyorum. Öyle aklımda kaldı yani. Hani boyu benden uzun, bayağı da kilolu kütleli bir adam olarak aklımda kaldı. Ama saçları gürdü. O benim için önemli bir şey. Ne de olduğunu söylemeyeceğim. Aikido'ya gelirseniz öğrenirsiniz. Bizim üç yollu bir deli vardı. Bak onu şu an görmüyorum. O adam dayak yiye yiye akıllanmıştı. O da ilginç bir ya. İlginç bir tipti. Çünkü o değişik bir deliydi. Şeyler vardır ya arkadaşlar. Sürekli yürüye yürüye küfreden. Ama havaya küfreden. Veya hayali birilerini küfreden. Öyle deliler vardır biliyorsunuz değil mi? Hatta böyle galiba en bilinen deli çeşidi o. Yürür ve havaya küfreder. Görünmez birilerine küfreder. O adam çok dayak yedi. Bir iki kere ben gördüm zaten. Üzülüyordum da yani. Acaba mesela adama küfrediyordu dayak mı yiyordu? Ondan sonra ya da böyle adam harbiden havaya küfrediyordu da üstüne mi alınıyordu insanlar? Değildi büyük ihtimalle. Ya çünkü insan gördüm ona da küfrediyordur büyük ihtimalle. Ama mesela öyle delilerde şey yok. Fiziksel olarak saldırma diye bir şey yok. Zaten saldıramazlar. Fiziksel olarak bir gücü yoktu onun. Sonra ben onu seneler sonra gördüm. Yaşlanmış, küfretmiyor. Dayak yiye yiye düzelmiş herhalde. Normal hiçbir şey demeden yürüyordu yani. Bizim kendini araba sürüyor zanneden vardı. Trafikte öyle çok var. <laughs> Trafikte çok kişi araba sürdüğünü zannediyor.